Dört diyotlu, dört tane diyot kullanarak yapılan doğrultmaç devresine biz köprü diyotlu doğrultmaç diyoruz. Bakın burada diyotlar adeta bir köprü gibi bağlandığı için buna köprü diyot denmiş arkadaşlar. Yani ırmağa geçen bir köprü gibi buna köprü diyot denmiş. Köprü diyot devresi bütün elektronik devrelerin ana devresidir. Yani şu kısım, şu kısım doğrultmaç devresi. Burası alıcı devresi. Burası alıcı devresi. Köprü doğrultmacı anlayan bir öğrenci güç kaynaklarını anlamış demektir. Güç kaynaklarının hemen hemen özünü anlar. Burası alternatör. Alternatif akım üretiyor. Yani buradan böyle bir enerji geliyor. iki yüz yirmi volt ya da on iki volt neyse. Burada istersek buraya trafo da koyabiliyoruz. Trafo ama şekil karışmasın diye buraya trafoyu koymadım. Trafoyu iptal ettim. Burada trafo olmasın dedim. Yani trafo olmadan da devreyi anlatabiliriz. Bakın buradan saniyede elli defa akım geliyor bu şekilde. Saniyede elli defa. Buradan da saniyede elli defa akım geliyor. Yani buradan gelene biz pozitif alternans diyoruz. Buradan gelene negatif yönlü alternans diyoruz. İkisi de aynı şey. Yani başka bir deyişle elli defa buradan akım geliyor. elli defa da buradan akım geliyor. Saniyede, bir saniyede. Şimdi bu diyot burada ne işe yarıyor? Bakın buradan gelen elektronlar bu yolu izledi. Buradan geldi. Bakın buradan geçemez. Diyot kapalı. Hayır diyor. Benden geçemezsin. Buradan geçiyor. Buraya geldi. Buradan da geçemez. Diyor benden geçiş yok diyor. Buradan geliyor mecburen. Buraya geliyor. Buradan L E D üzerinden geçiyor. L E D ışık yaymaya başlıyor. Buradan geldi. Buradan geliyor. Bakın elektronlar. Elektronlar çıktığı yere gitmezler. Yani buraya gitmezler. Eksiye gidecekler. Buradan gelir. Buraya da gitmezler. Buradan gelir ve devresini tamamlar. Burada devre tamamlanmış oldu arkadaşlar. Birinci yol bu. İkinci yola geldiğimizde, ikinci yola geldiğimizde buradan çıkan askerler yani elektronlar buradan gelir. Bakın buradan geçemez. Buraya gidecek mecbur. Buradan da geçemez. Ve bu şekilde yoluna devam eder. Buradan bakın yine aşağı doğru aktı. Burada L E D ışık yayar. Devresini buradan bu şekilde bu yol üzerinden tamamlar.
Şimdi her iki durumda da her iki durumda da yani buradan akım geldiğinde de ve buradan akım geldiğinde de bakın buradaki akım ne oldu? Bu elemanlar sayesinde hep aşağı doğru bu şekilde oldu. Birinci durumda böyle oldu. İkinci durumda böyle oldu. İşte buradaki A C sinyal burada D C'ye döndü. Yani şuraya osiloskop bağlamış olsak osiloskop, osiloskop bize şunu gösterir arkadaşlar. Der ki bak böyle bir sinyal var der burada. Yani ikisi de aynı yönlü. Polaritesi aynı. İkisi de artı yönlü. Bakın artı yönlü bir enerji var burada. Şimdi gelelim buraya. Bakın buraya bağladığımız kondansatör elektrik yükselirken burası dolar. Burada elektronlar ve burada eksi yüklü, artı yüklü işte iyonlar birikir ve bu kova gibi düşünün. Bu dolar, böyle balon gibi şişer. Enerji aşağı doğru inerken bu kondansatör üzerinde biriktirdiği yükü buraya verir. Takviye yapar. Yani sonuçta buradan böyle bir sinyal devreye girdi. Buraya geldi, sinyal bu hale geldi. Burada ise şuraya osiloskop bağlarsak, şurada osiloskop bize böyle düzgün bir akım verir. Buraya dört yüz yetmişlik kondansatör, beş yüz altmışlık, binlik, iki bin iki yüzlük, üç bin üç yüzlük, dört bin yedi yüzlük, on binlik kondansatör bağlayabiliriz. Yani buraya bağladığımız, buraya bağladığımız kondansatörün kapasitesi arttıkça bizim buradan aldığımız enerji daha düzgün olur. Eğer buraya birlik kondansatör bağlarsam buradan yine böyle bir sinyal çıkar. Kötü bir sinyal. Ripple faktörü yüksek, navazanı yüksek bir sinyal çıkar. Ama buraya on binlik kondansatör bağlarsak düzgün bir D C elde ederiz. Sonuç, bu devre girişe A C vardır girişte. Bu diyot ve kondansatör ikilisi A C'yi D C yapmaktadır arkadaşlar. Buna A C'yi D C'ye çeviren güç kaynağı, redresör, adaptör, rektifiyer, doğrultucu, doğrultmaç, D C güç kaynağı, power supply gibi isimler veriyoruz. Yani bir sürü ismi var. Kimisi adaptör diyor, kimisi güç kaynağı diyor, kimisi power supply diyor, kimisi köprü doğrultmaç diyor. Yani rektifiyer diyen var, redresör diyen var. Var oğlu var, doğrultucu diyen var. Bu dersimizde, bu videomuzda burada bitiyor.